Sizlere vatan şiirini takdim ediyorum.
Emre gel geri biraz.
فيكون. فسبحان الذي بيده ملك.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ve Ya Rabbel Alemin, şu mübarek cuma gününde şehitlerimizin huzurunda
Sağ olun efendim.
Özel amca görev neydi orada Kore'de?
Altı ay sonra geldik. Tekrar asker, Konya Asker Hastanesi. Buradan gitmiştik takviye birlik olarak.
Yönetiminden şehit babamız Durmuş Işık geldi. Ee, Konya Muharip Gaziler Dernek Başkanımız Mustafa Uğur Bey aynı zamanda kapı... Ee, Gaziler Günü'nüzü kutluyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyorum. Size iyi ki Evet.
İyi ki sizleri tanımışız.
İşte babam memurdu. Karapınar'a gittik altmış üçte. Ondan sonra Ha?
Ne memuruydu abi baba? Baba ne memuruydu?
Adliyede başkatip. Adliye
O defterde ne
Şey nerede?
Ne?
yazıyor Naim amca?
Değeri olan bu hatıra defterini bir iki satır karalamak işlemişler. Hüseyin Önal.
O, o vefat etti Muşlu.
Muşlu.
Evet, Bitlis.
Ha, işte nasıl bölecek?
Hazır. Mevla'nın hikmeti, buna kimsenin bir şey, şey yapacağı bir şey yok. Mesela biz orada şehit de olabilirdik. Yani her şey olabilirdi. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hizmetlerden çok memnunuz. Şehit yakını ve gazi birimi de bizim için çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar. Başkan, oradaki şube müdüründen, elemanlarından, hepsinden ayrı ayrı memnunuz.
İyi ki varsınız. Misafirlerinizi tanıştırayım. Konya Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı.
Geçenlerde oturdum, tam on iki tane yer.
Aynı.
Aynı isim olarak.
Evet, birebir aynı.
Bayat, Avşar, ondan sonra Çepni.
Evet.
Bunlar hepsi o
Kültürü, yemek kültürü, gelenek, görenek yani aynı.
Kadim.
Ufak tefek e, değişiklikler olsa da hemen hemen aynı. Çalandığı için irtibat kuramıyorum. E, Bingöl'de ekiplere kan grubumu bildirdim, yerini, yer zaten biliyorlar. İşte kendi grubumu bildirdim. İşte o arada helikopter falan geldi. Temiz, e, pansuman yaparken çok acır. Elimi ısırdı. Öyle e, pansuman yaparken bayılmışım. Kendime geldiğimde asker bağırıyor. Komutanım elimi koparttın, elimi <laughs> şey yaptın. Yani o gidip geliniyor, ziyaretlerimiz yapılıyor. E, her türlü sorunlarımızdan belediye başkanlığı olmak üzere, e, başta belediye başkanlığı üzere, olmak üzere her türlü sorunumuzla ilgileniliyor, ziyaretlerimize geliniyor. E, Konya'da olmaktan mutluyum. Çünkü ilgi, alaka e, sürekli devam ediyor.
Türkiye terörsüz Türkiye adı konulan bir süreç. İşte terörsüz Türkiye sürecinin bu aşamaya gelmesinin en büyük mimarları şehitlerimiz ve gazilerimizdir. Onların sayesinde bugün bölücü terör örgütü silahlarını bırakmak zorunda kalmıştır. Onların sayesinde milletimiz huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamıştır. Onların sayesinde bayrağımız inmemiştir. Onların sayesinde ezanımız dinmemiştir. Vatanımız bölünmemiştir.
Şehit aileleri ve gazilerle ilgili çok şeyler yapılıyor. Ancak artı bizim Konya'mızda da bu Büyükşehir Belediyesi'nin Gazi Şehit Birimi kurularak gazileri ziyaret etmeleri ve bizlerle ilgilenerek tüm ihtiyaçlarımızı karşılamaları gayet güzel bir olay olarak biliyoruz, görüyoruz.